Biz buna göz yumalım. Ama Beşar Esad'ı def etsin gitsin oradan. Bir şey soracağım. İran Rusya'dan daha mı az tehlikeli zannediyorsun? Vallahi İran daha tehlikeli. Çünkü Rusya'yı sen bütün ümmete bin saat anlatsak da o Rusya'dır. iki milyon Müslüman öldürmüşlüğü vardır. Sonuçta komünizm D N A'sında yüklüdür. O Rusya'dır ama İran, çok özür dilerim. Atasözü zikredeceğim. Kahpe içeride olunca kapıya kilit tutmaz. Selahattin Eyyubi bunu gördü. Gitti işi halletti. Mescid-i Aksa'yı aldık. Bu anlattığım Selahattin Eyyubi Mescid-i Aksa Kudüs aforizması, metaforunu emperyalizm hatırladı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika dedi. bin dokuz yüz yetmiş dört Şah dünyada Suudi Arabistan ve Libya ile beraber emperyalizmi petrolle tehdit eden tek adamdır. yetmiş dört. Bilmeyiz biz bunu. Bize hep İran İslam İnkılabı. Ben de ona zamanda inandım. Oo, geç. Emperyalizm bir baktı dedi ki bir dakika. Bunun yerine biz buraya kendi güdümümüzde Amerikan İslam'ının tam ismi geldi şimdi aklıma. Güzel bir isim. Amerikan Şiası. Buraya bir Amerikan Şiası kuralım biz buraya. Humeyni Fransa'ya alındı. Hiç utanmadan bir de anlatıyorlar hala. Neymiş? Göklerde Humeyni sokakları görüyormuş. Oradan oraya, oradan oraya diyormuş. Fransa'da yaşıyor. Paris'ten he. Paris'ten gökyüzünde menfezler açılıyormuş ve İran sokaklarını görüyormuş. İran İslam İnkılabı öyle olmuş. Humeyni öyle yapmış onu. Hadi git. Manyak mısın desin. Ya sen desene şunu, emperyalizm istihbaratı verdi onu, ne yapalım edelim dedi, şahı devirdiniz. Ve onun üzerinden İran İslam İnkılabı.
FETÖ yeni bir teknolojik istihbarattan farklı yöntem mi gitti?
FETÖ'nün hutbelerinde cinleri niye anlattığını zannediyorsun sen? Diyemiyor ki bize ciya veriyor. Diyor ki cin veriyor. Bir harfle oynuyor diyor ki o ciya verdi. Ya deli misin? Bir de cinlerin modern bir yorumu da var. O da orada karışık. Şimdi dini şeye girmeyeyim. Demek istediğim şey Rusya'da aa, burada ümmetle, Müslümanlarla, İslam ülkeleriyle en azından siyaseten bir tokalaşma, bir barışma, bir yakınlaşma durumuna girmek zorunda. Bunu da ben gerekli olduğunu düşünüyorum. Türkiye şu anda unutmayın Osmanlı'nın zekatı durumunda.
Şuna gelelim. Şii Sünni meselesiyle ilgili C I A'nin özellikle e, bir konuşması var.
Evet.
Onu alalım o V T R'yi.
O V T R'yi alalım muhakkak.
Peki alalım. Bu arada sevgili Fatih epey zaman gidiyor. Ucu açık gidiyoruz.
Alalım alalım, bu çok önemli şimdi. Bu eski C I A subayı Michael Scheuer.
Peki.
Nasıl okunuyor bilmiyorum.
Evet.
Yani böyle okuyorum ben.
Well, I'm joined now from Washington by Michael Scheuer, a senior C I A operations officer until two thousand four.
Spiker soru soruyor. Alt yazıyı bir ikimizi kaldırın.
His twenty-two
Kaldırın ikimizi.
Yazıyı büyütelim
years at the agency
Videoyu başa al.
arkadaşlar.
Bizi kaldırın.
included running the Osama bin Laden tracking
Yazıyı.
Evet.
unit.
Alt yazıyı da kaldırın.
Michael Scheuer, on the one hand,
Arkadaşlar yani işlevsel bir şey yapacağız. Alt yazıyı kaldırın. Kaldırabiliyor musunuz? En alt yazıyı.
Tamam, okey.
Tamam. Şimdi ben onu çünkü hani hem seyircimiz okuyacak, ben de onu okuyacağım.
I'm joined now from Washington by Michael Scheuer, a senior C I A operations officer until two thousand four.
Şimdi lütfen videoyu en başa alın.
His twenty-two years
Videoyu en başa alalım.
Çok önemli çünkü. Evet. Eski C I A subayından büyük itiraf geliyor. Tarihi bir itiraf. Şii-Sünni Savaşı.
Well, I'm joined now from Washington by Michael Scheuer, a senior C I A operations officer until two thousand four.
iki bin dörde kadar C I A'de subaylık yapmış Michael Scheuer'e bağlanıyor ve soruyor.
His twenty-two years at the agency included running the Osama bin Laden tracking unit.
Diyor ki
Michael Scheuer, on the one hand, you've got the Islamic State video.
bir tarafta DAEŞ'in videosu var diyor.
On the other, you've got the U S saying that they've launched twenty more airstrikes in Syria and Iraq.
Bir tarafta diğer yandan A B D Suriye ve Irak'ta eylemler yapacağını söylüyor diyor.
To put it bluntly, who's winning?
Kim kazanıyor diyor.
We're, we're being beaten hands down, ma'am.
O da diyor ki biz kaybettik diyor.
The United States and the West and its allies are just being beaten to death everywhere in Africa, in Iraq, in Syria, in Afghanistan.
Birleşik Devletler, Batı ve Müttefik her yerde dövülüyor diyor. Afrika, Irak, Suriye, Afganistan gerçekten çok üzücü bir durum diyor.
Uh, it really is a, it's a sad situation, but there, there, you, we've never been able to beat anyone with air power, and we've proven conclusively that we were unable to train foreign armies to defend themselves.
İtiraf geliyor. Biz hiçbir zaman için diyor hava kuvvetlerimizle yenecek olmadık ki zaten diyor. Kandırdık insanları demek istiyor.
So we're in a real fix, I think.
Kendilerini savunmalarını yabancı oğulları da eğitecek durumda hiç olmadık.
So you're saying send in Western ground troops then?
Bu da bir yalandı. Para için söğüşledik onları diyor.
No, ma'am, I think back away from the whole thing.
Kara kuvvetleriyle müdahale mi?
The, the thing was ideal when uh, I S was uh, advancing on Baghdad because Sunnis were killing Shias.
Hayır efendim bunu yapmamalıyız diyor. Uzak durmalıyız bundan diyor. Bizi daha fena kopartacaklar demek istiyor. Şimdi kal, kal, kal.
Burada kalalım arkadaşlar.
Kal, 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 kal.
Tamam, tam yeri.
C I A'yı aldık. Çünkü Sünniler Şii'leri öldürüyordu ve tam da buna ihtiyacımız var diyor. Bu konunun birkaç tane ayağı var, onları analiz etmek istiyorum. Bu konunun birinci ayağı şudur. Bir Şii-Sünni savaşı, bir mezhepsel, ne deriz adına biz onun? Çekişme, çatışma, savaş, adına ne dersen de. Bunun olmasının A B D için, daha doğrusu A B D dememek lazım. Bütün emperyalizm için bir fırsat olduğunu C I A itiraf ediyor. Bunu bu adamın söylemesi önemli mi çok?
Önemli.
Şöyle önemli, yani söylemeseydi bilmiyor muyduk sanki? Biliyorduk.
Biliyordu.
Peki biz geçen hafta burada bu video çıkmadan üç gün önce ne dedik seninle olan?
Ama yöntem.
Geçen hafta bir hafta.
Biraz.
Gülüyorsun değil mi? Çünkü niye? Yine dediğimiz çıktı. Allah'a sonsuz hamdolsun. Bizim, bizim düşmanımız Şia değildir. İran'dır. Bizim düşmanımız Yahudiler değildir. İsrail'dir. Bizim düşmanımız Kürtler değildir. Kürtler kardeşimizdir. P K K'dır. Dilimize dikkat etmeliyiz dedik. Doğru mu? Bizim düşmanımız Aleviler değildir. Can kardeştir onlar. Onlar da çok acılar çektiler. Sivas'ta yakıldılar, Çorum'da, Maraş'ta. Ondan öncesinde çok çektiler. Bizim hasmımız, husumetimiz D H K P C. D H K P C değil, D H K P C iledir. Hatay Kurtuluş Örgütü iledir. Beşar Esad'ladır.
Vicdanlı bir Sünni madımağa vahşet der. Ve vicdan, vicdanlı bir Alevi Beşar Esad'a katil der, vahşet der, tecavüzcü der. Bu vicdan işidir. Şimdi burada Şii-Sünni savaşına, yani onun onu öldürmesine falan derken bir tespiti koyalım. Emperyalizm ümmetin birbirine düşmesine, o Şii, o Sünni diye ayrışmasına muhtaçtır. Evvela Şii'yi alır, sonra Sünni'yi alır, sarı öküz meselesi. He? Sarı öküz hikayesi diye bakılsın. Bunu yapar. Devam edelim. Devam edeceğim ben. Şu video biraz devam etsin.
Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar.
Orada bir cümle daha var gibi hatırlıyorum ben.
That's exactly what we need. We've proven that we're just militarily incompetent, or that the military
Kalsın. Kal burada. Kal. Biz askeri olarak bu insanları yenemeyecek kadar aciz olduğumuzu, yani bunu yüz kere okuyası var insanın.
Çok güzel.
Biz askeri olarak bunları yenemeyiz diyor. Biz diyor sadece A B D'ye Semül Basir sıfatı kazandırmaya çalıştık diyor. Şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim. Uydudan diyor tuvaletteki bilmem neyine kadar görür görür diyorlardı. Yüzlerce leş bıraktılar, defol gittiler A B D'de. Ağır konuştum ama bu budur. Müslümanı öldüren, insanı öldüren benim için leştir. Bir baktık ki meğer A B D için yapılan bir algı operasyonuymuş.
İnsanı öldürür.
A B D hiç öyle kuvvetli değilmiş. A B D ne zaman peki Irak'ta başarıyı kazandı? İran Sünni direnişçilerin, bak yine aynı Suriye ile aynı. Ah İran yıkıldığını görelim inşallah. Ne zaman ki Sünni direnişçilerin karılarının çocuklarının, dikkat et. Sünni direnişçilerin yerlerini bilmiyor. Karılarına ve çocuklarına düşkün olduğunu biliyor. Ne zaman ki onların yerlerini verdi, Amerikalı askerler bilerek sistematik tecavüz yaptılar. Direnişçilerin <clears throat> cephede moralini bozmak için ve bir direnişçi karısına tecavüz edildiğini bile bile mermi sıkmak zorunda kaldı. Geri gidemedi. İran budur. İran bu gezegendeki en kahpe devletin adıdır. İşte o zaman o direnişçilerin morali bozuldu. Bir kısmı geri geldi, bir kısmı intihar saldırısı yaptı, bir kısmı onu bunu yaptı. E sonra ne ortaya çıktı? İntihar teröristleri, intihar komandoları bilmem neleri. Geçenlerde bir çalışma okudum. Dünyadaki intihar teröristlerinin intihar saldırılarının istatistikleri. Amerika'nın saldırılarından önce bir tane yok. Amerika'nın saldırılarından sonra dünyada intihar saldırısı diye bir şey. Ve İsrail. Bundan sonrasında intihar saldırıları başlamış. Bakın, ümmet olarak şunu görmemiz lazım. İslam'dan kıl payı kaydığımız anda başımıza neler geliyor.
Kıl payı diyorum. İslam'dan hiçbir şey çıkartmamak ve eklememek lazım. Humeyni Amerikan İslam'ını savunuyordu. Amerikan Şiiliğini getirdi oraya. Detaya girmeyeceğim. Çok büyük bir konu. Çok derin bir konu. Hakim olduğum bir konu sevgili Sabri kardeşim Balaman. Yani başka bir konu. Şimdi burada intihar komandosuyla vesaireyle başka türlü bir yanlış yapıldı. Böyle bir metot yok. Başka metotlar geliştirilmeliydi. Ve yanlış yapıldı. Ama yanlışın sebebi yine geçenlerde C N N'de bunun tartışması vardı. İsim vermeyeyim, orada bir konuya hemen mesaj attım geçen hafta. Allah razı olsun, hemen girdi konuya. Herkes atlıyordu C N N'de korkudan. O girdi. Dedi ki bu saldırıların eğer şu anda bir İslamcı terör varsa var. Bence de İslamcı terör diyemeyiz. Dinci terör diyebiliriz. Varsa, İslamcı terör olmaz. İslamcı terör aynı anda geçmez. Geçti diye Şirin Payzın'ı C N N Türk'ün kitlemiştik yayınını o zaman. Grup olarak, yani protesto grubumuz var. Kitlemiştik o zaman, tamam mı? Eğer bu varsa nereden kaynaklanıyor? Bu terör büyük emperyalist terörden kaynaklanıyor. Bunu görmeyen buraya çözüm özüm diye konuşmasın. Boş boş konuşmasın. Böyle bir şey yok. Burada bu itiraf o kadar önemli ki. Eğer ümmet birbirine düşmezse, peki bunun mefhum muhalifi ne? Ümmet bir birleşirse, İran denen cerahat bir ıslah edilirse, ne Amerika bize emir verebilir, ne İngiltere, ne Fransa, ne Almanya, ne İsrail, ne Rusya, ne İran. Darüsselam oluruz. Vergimizi veririz ve vergimiz silaha değil, çocuklarımıza gider, eğitime gider. Dünyaya medeniyetin ne olduğunu öğretiriz. Silm öğretiriz, silm, silm. Barışın ne olduğunu anlatırız ve öğretiriz dünyaya.
Sulhu.
Tir tir titredikleri konu budur. Tir tir titredikleri konu.
Ama benim Şii kardeşim benden birlikte olacak, Sünni kardeşim olacak. Ve ümmetin adına o birlikteliği sağlayacak kardeşlerime ihtiyaç var.
Keşke şu konuşmalarımızı, bu yaptığımız konuşmayı Farsçaya çevirip İran'da yayınlasalar da gizli gizli seyretseler, gizli seyredebilirler. Hamaney'i eleştirmek ölüm sebebidir.
Tabii fetvası açık.
İran Anayasası'na göre, tabii İran Anayasası'na göre, ben onu bilmiyordum.
Fetvası var.
Hamaney'i eleştirmek ölüm timi gönderilir.
Ruhani liderler var ya onların.
Ruhani derken onlara göre biliyorsun gezegenin lideri Hamaney. Yani bütün ümmetin de lideri. Biz biatsızlarız, onu biliyor musun?
İnsanlığın aslında. Tabii.
Biatsızlarız biz yani. Bize göre Şii Sünni var. O kumdaki sapık kafaya göre, oradaki kumdaki bir avuç mollaların sapık kafasına göre biz zaten Sünni değiliz. Onlar kendilerine Sünni değil mi? Biz Yezid soyuyuz.
Öyle.
Yani Yezidçi mezitçiyiz biz, Muaviye'yiz falan bilmem ne ya.
Onu Türkiye'deki bazı Aleviler de kasıtlı olarak da kullanıyor desek doğrudur.
Aslında farkında olmadan bir konuyu da analiz etmiş oldum. Yani devam ederken mündemiç oldu sözlerim içinde. O ne? Şii-Sünni savaşı olmasın. Yüzde yüz amenna, kalbimizle el bastık. Ama İran'la Şii-Sünni savaşı çıkacak diye eyyam goy goy yapıp Suriye'de, Irak'ta, Türkiye'de katliamlarına devam etmesin.
Bunun bir ucu da odur.
Önemli bir tespit.
Çok önemli bir tespit bence. Yani bunu demem lazımdı demek istiyorum.
Önemli bir tespit.
Buyurun devam edin.
Evet. Peki arkadaşlar. E, bu, bu bütün V T R'lerimiz bitti.
Bitti mi onun sözü? Bir dakika.
E, söz nerede kaldı?
O demeyecek ki bitmedi ki.
Kaç saniyelikti?
Hayır hayır o demeyecek ki bitmedi.
Ha, üzerine devam edelim.
Devam hayır. Çıkart bizi tekrar eski haline döndür, ondan sonra devam et. Hiç kaynamasın hiçbir şey.
Peki.
Is so shackled by its political leaders that it can't defeat these people.
Evet. Veya askerinin siyasi liderler tarafından adeta zincirlenmiş olduğunu ispatlamış olduk.
But our best hope right now really is to get the Sunnis and
Fakat şu an en büyük umudumuz Şiiler ve Sünnileri kanları kururcasına kadar birbiriyle savaştırmak. Daha ne diyorsun ki? Bunu okuyan, bunu okuyan Şii-Sünni kardeşliği için ömrünü adar.
Bütün mesajı vermiş.
İran'ın tehdit olduğunu ve yıkılması veya ıslah olması gerektiğini burasında, yüreğinde, elinde, bileğinde tutarak. Ama Şii-Sünni kardeşi için. İran Şii-Sünni o kadar açık ki.
Ne?
İran net. İran Şii-Sünni kardeşliği için değil. Şia'ya itaat, Şia'ya biat, Hamenei'ye biat şartıyla kardeşlik için konuşur. İttihadı İslam İran beklenerek yapılmaz. Bu bizim eski kafamız. Biz de ayrı bir kusura bakma da salakmışız.
Peki.
Öyle bir şey yoktur. Şia ve Sünni kardeşliği olur.
the Shias
İttihadı İslam İran dışarıda bırakılarak hızlıca sağlanmalıdır. Net. Hiç boşuna lafı uzatmaya gerek yok.
Peki, devam edelim.
fighting each other and let them bleed each other white.
There's no hope of that happening, though, is there? I mean, President Obama has talked about being involved in this war for many years.
Öyle bir İngilizce ki çok
Hızlı.
Amerikan İngilizce.
No, Mister Cameron and Mister Obama, they, and most Western leaders seem to, to love the idea of us being bled to death by them rather than, than the other way around. Uh, you know, and we have the problems.
Durduralım, durduralım yani durduralım yani Obama ordu göndermek yerine oraya diyor, yani kara kuvveti göndermek yerine Şiilerle Sünnileri savaştırmayı yeğlemiş gibi görünüyor diyor.
Burada duralım arkadaşlar. Peki, yeni konsept dedikleri dünya düzeni bu.
Yani bunu C I A subayı söylüyor ya.
Bakın, Birleşmiş Milletler'in iki bin on beş konuşmasını dinlediniz mi sevgili Fatih?
Bir konuşacak bir şey bırakmadı ki bize.
Analiz ettin mi? Bak tam da onu ifade ediyor.
Buyur, buyur. Buyur, buyur, buyur.
Ne diyor biliyor musun? Bundan sonra orduları Orta Doğu'ya göndermek değil diyor. Mücadeleyi değil. Etnik yapılar üzerinden şiddeti uygulamak diyor. Tam da onu söylüyor.
İtiraf değil mi peki bunlar?
Tamamen itiraf.
Peki hala Şii-Sünni tefrikası çıkaranlar ne yapacaklar?
Ya orayı bırak, bu ülkenin içerisindeki Sünni Alevi ayrışması yapan bu halk evleri var ya. Bu geri zekalılara inananlara ne demek lazım?
Ben bir şey söyleyeceğim sana. Demin konuştuk. Bak ben ne dedim? Aleviler de kendi içindeki pislikleri temizlesinler. Sünniler de kendi içindeki pislikleri.
Evet.
Herkes kendi içindeki. Türkçülerde de Kürtçüler. Herkes, hepimizin içinde.
Vicdani muhasebeye ihtiyaç var ya.
Bak demin o halk evinin çocukları için dedi ki bunlar emperyalizmin operasyon çocukları dedik değil mi? Şimdi de şu öz eleştiri yapmamız lazım.
Evet, çok net söyledi.
Bizim içimizde Alevilere, Şiilere uç konuşanlar, katli vacip diyenler, kafirdir diyenler, batıl diyenler, onlar bunlar ne olacak? Onu ne yapacağız?
Bunun sonu buraya gidiyor. Ha, bunlar da kim? Londra'nın İslamcıları. Gerçek Müslüman Şii Sünni kardeşine inanır. Her ikisinde hatalar olduğunu bilir zaten. Sonuçta Kur'an'da Şiilik yok, Sünnilik yok. Her ikisinde sonradan çıkmış siyasi işler olduğunu bilir. İttihat-ı İslam'ı savunur ve aklında tutar. Ha der ki emperyalizm, İsrail, İran. Bunlar İran'da çünkü Fars emperyalizmi yapıyor. Türk emperyalizmini ağzıyla reddedeceksin. Çünkü içinde emperyalizm geçiyor. Türk emperyalizmi diye bir şey olmaz. Onursuzluktur. Fars emperyalizmi onursuzluktur. Kürt emperyalizmi onursuzluktur. Emperyalizm onursuzluktur kardeşim. Bunu söyleyemeyecek kadar fanatik misiniz ya? Çiğ çığ olmaya gerek yok. Bunların tamamı sömürücülüktür. Birisinin üstünlüğünü dayatmaktır, hegemonyasını dağıtmaktır. Gel farklılıkları yönetmek üzerinden, gel farklılıklar üzerinden bir medeniyet yetiştir be adam. Osmanlı'da laiklik mi vardı? Ermeni, Yahudi, Müslüman oturuyordu, fıkralar söylüyordu, ticaret yapıyordu, her şeyi yapıyordu. Laiklik çok ulusluluğu bitirmiştir. Laiklik kardeşliği bitirmiştir. Şimdi müsaaden varsa laiklik konusuna giriyorum. Laiklik küfür mü, ihtiyaç mı? Tam buradan bağlamak çok güzel oldu müsaadenle.
İzleyicilerimiz